Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu maçta eee midde Fizz oynuyorum.
Bunu bana görmek
Kusura bakmayın, videoyu biraz geç <laughs> başlattım. Daha doğrusu kaydı başlatmayı unutmuşum. Enayi gibi. O yüzden adamı kestik, onu gösteremedim sizlere. Sağlık olsun, bir daha keseriz sizler için. Diyelim ve umarım güzel bir oyun geçer. Umarım İzlerken eğlenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Karşımızda da Ahri var. Onu da gördünüz zaten. Yine koridor üstümüze ittiriyor. Şu Lee'sine ben bakamam. Kostüm güzelmiş Ahri'nin ya.
Güçlü köpek balığı avını izliyor.
Oraya gelinmez kanka. Öyle bir gank yok maalesef. Lan. Aman. Şimdi Bahri ile oynayabiliriz. Ne oluyor orada? Ne oluyor kanka? Ne istiyorsun? Nasıl kafa atayım ben oraya? Ahri gitti de. <clears throat> Olaylar devam ediyor. Biz de gidelim oraya.
Gidelim.
Kanka ona yetişemiyoruz ki. Vur kanka, ona da vur. Güzel. Elinize sağlık. Biz de iki kill aldık. Temiz oldu. Yetişemeyeceğim sandım.
Yakalayamaz ki.
O yüzden öyle bir ıkındım da yetiştik şükür. Ne haber lan Ahri?
Yüzercesine.
Yetişemedik adama ya.
Sen de sıkıldın. Bir kulaç öndeyim.
altı olunca bu adamı keseceğim de. Allah Q'nun gelişini gidişini her şeyini yedik. Ölecek miydim acaba? altı olur muyum? Kandırdım. Oğlum bu adam altı oldu, ben olamadım.
altı olunca keser miyim ya? Ondan da emin değilim. Eee skill'lerime mi yönetiyorum?
Hadi saldıralım.
iki yüz seksen beş, iki yüz on beş, iki yüz on beş, iki yüz altmış beş mi?
Artık değil.
Allah. Ultin manan yok değil mi?
Bir numara görmek ister misin?
Güzel. Allah zor yaşadık da koridorda kötü kaldı. Ama kankam ittirecekti gibi. İttiriyor mu kanka? İttir. Base attı.
Buzlu derinliklere.
Böyle biz de ittirelim gidelim. Adam da onları kaybetsin. Şimdi ne alalım? Şunu bir alalım alıyorken ya. Alab- şunu alamıyorum değil mi? Yok, alamıyorum.
Şıp diye.
Neyse gidelim. Aslında şu ışık partikülünü almasam da olurdu ya. Niye aldıysam bilmiyorum ki. Ward alırdım. Neyse sıkıntı yok. Şu an adamın ultisi var mı? Var. Atmadı. Hmm. Direkt ultiyle girersek kesemeyiz. Önce bir dürtüklememiz lazım. Ondan sonra ulti kullanmamız lazım adama. Sağda solda ne oluyor bir ona da bakalım.
Onları suya gömeceğim.
Ya adam nasıl yedi ya?
Koşalım. Yaklaş biraz.
Peki.
Geliyorum.
Yat oğlum aşağı. Yemezler. Vay gelebilir şu an bana, o yüzden E'mi kullanmayacağım derken Vay da göründü orada.
Gidelim.
Tamam ki kanka ya, geçti. Anasını dü- düdükledin zaten. Seriden bir base'imizi atalım. Şu adam şurada göründü, bunu işaretleyelim. Şu adam şurada şurada kaç. Kanka. Ölüşe bak. Niye öyle öldü? Ne oluyor? Hı, vur kanka vur. Kesersin. Üçünü de alırsınız. Ah be.
Yakalayamaz ki.
Geri dönmesi o Q'yu yemiyordu ya. Ne oldu orada?
Sana hazırladım.
Gel gel kanka gel. Gel de oynayalım.
Yüzercesine.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Aman verme. Takımından biri katledildi.
Şimdi tapta durum Tahm Kench lehine gidiyor gibi görünüyor. Farm olarak aynı şeyi söyleyemesem de. Evet, çok da bir fark yok da Allah Q'ya kafa atışa bak bizim.
Korkma.
Ah, şimdi bu adamı nasıl dürteceğiz ya? Ne ulti ne şu. Aha.
Bir numara görmek ister misin?
Hmm. Öldük mübarek. altı oldu falan filan.
Şıp diye.
Şuradaki erikleri yedik. Lane'imize gidelim abi.
Nefes kesici.
Biliyorum ya böyle olacağını da.
Hazırım.
Biliyorum böyle olacağını da. Lee Sin belki tekme ekme atar bir şeyler olur diye düşündüm de.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
Yemedi.
Tilki gibi çevik. Buraya kadar.
Ne oluyor kanka burada?
Bir rakip katledildi.
Peki sen kaçtın mı? Kaçtın değil mi?
Kara göründü.
Biz bir base atalım ya. Büyük minyon değil mi? Yok değilmiş. Base atalım mı yine de? Atmayalım. Herif attığımızı düşünsün.
Yakalayamaz ki.
X P'yi bir bölüştük mü ya? Ben base atmak istiyorum da. Nasıl yapacağız?
Güzelcesine.
Şu itemi almak istiyorum. Şundan almak istiyorum. Lig puanımız bitti. Yani sıradaki iteme çok karar veremiyorum ya. Nasıl yapacağız? Hep bu şeyi yaşıyorum valla. <clears throat> Ne oluyor kanka burada? Geldim. Ben çok güçlüyüm lan. Her türlü oynarım orayı.
Bir numara görmek ister misin?
Helal kanka.
Şık diye.
Mavi mi? Alalım. Severiz.
Hadi gidelim.
Öldük herhalde.
Özgürlük.
Bu ne kanka? Ah ahricim ah. Ben şimdi burayı ittireceğim de. Vay gelip beni kesecek değil mi? İnşallah gelmezsin sağdan soldan bir yerden. O neydi lan? Minyon mu kalmış orada? Vay zaten bot da öldü.
Yakalayamaz ki.
Ayakkabı yine başka bir bahara kaldı. Biraz kolay bir maç oluyor gibi. Bizim bot da kazanıyor, top da kazanıyor. Lee Sin çok iyi durumda. Ben zaten çok iyi durumdayım. Genel olarak basit bir oyun oluyor gibi. Bakalım. Şimdi bu adamın ultisi yok. Benim ultimin olmadığının da farkında mıdır? Farkındadır herhalde, o kadar değil de. Şöyle ward atalım.
Bir kulaç öndeyim.
Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Bloklayamıyoruz mu lan bunları, içinden geçip duruyoruz.
Koşalım. Esneme zamanı.
Hmm.
Ben unutulacak mıyım?
Şu mid kuleyi bir almak istiyorum ya.
Akıntı yön değiştirdi.
Ya vay. Salın mübarek. Kuleyi alacaktım. Neyse bizim takım aldı. Sıkıntı değil.
Korkma.
Ahri teleport atıyor. Bu ne?
Çok heyecanlı.
Buraya ne ara wardladınız lan? Hmm. Herifler bizi Tonga'ya düşürdü. Ama ben de bunun öcünü sizden almaz mıyım? Alırım. Sıçtım ağzınıza. Şu ayakkabımı bir alayım geliyorum.
Bir numara görmek ister misin?
Nereden tuttu lan o? Ultiyi kaçıracağım değil mi ben buna? Hmm. Kardeşim zorlama işte ya. Ben biliyorum ona ama ulti kaçıracağımı.
Güçlü köpek balığı avını izliyor. Hazırım.
Bitmiyor bu item ya, bin dört yüz lira. Ahri mi geliyor, ne oluyor? Var mı kimse burada? Vay kankam burada. Naturist de buraya doğru geliyor da. Ben seriden base atayım, itemi bitireyim öyle geleyim ya.
Hadi gidelim.
Şöyle temiz itemli itemli. Gidelim.
Ejder var. Ejder'i alalım. Mid'de ne oluyor? Ahri gene ölüyor herhalde. Ahri biraz zayıf ya. Skin çıktı diye mi oynuyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki seni ben.
Yakalayamaz ki.
Takım ejdere dönmüyor. Aslında buradan bir ejdere dönseniz daha iyi olur muydu? Bence olurdu. Malphite öldü. Tahm Kench de öldü. Bu da öldü. Kime tuttu ulti? Ölüyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır. Ya ultim gitti. En olmayacak adama gitti ya. Kime gitti? Nautilus'e gitti. Ultim Nautilus'e gitti. O kadar adam arasından gitti Nautilus'u buldu. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Satmıyorum bunu da. Bizim takım orada bir sattı ya. Gereksiz. Ben de sattım da. Ben bir limit test yaptım orada yani. Kanka bu ne mesela? Ultisi olan Ahri'ye bu nasıl bir giriş? Ya anlamadım. Öldün mü? Öldün. Allah satıyorsunuz ya. Gel abi şuraya gel ya. Savaşmayın artık. Bıktım sizden be. Bu ne? Bizim satışa bak.
İğrenç bir maç yalnız. Baya bronz maçı gibi falan.
Yanında güvende
Ya bu arada da işte bazı maçlar böyle bir bronz maç havasında geçiyor.
Bir numara görmek ister misin?
Herkes saçma sapan kararlar alıyor. Ya biz de onlara uyuyoruz. Uymuyoruz değiliz. Bizim de bronz kararlarımız oluyor bazen de. Az önceki gibi. <clears throat> Az önce ben takım sattı, Atakan'a gelmedi diye daldım. Bir de bilmiyorum ya. Tamam, abarttık. Abarttık. Az önce yaptığımızın bir açıklaması yoktu.
Hadi saldıralım.
Ben buradayım. Siz takılın orada. Şuraya gidiyorum bak arkadaşlar. Ben bot kuleye oynayacağım. Ona göre. Sevgili dostlar. Ölmeyin tek başınıza mümkünse.
İşte geliyorum.
Lan bir tane de kuleye vursak aslında kule düşüyor ama. Neyse.
Onları suya gömeceğim.
Ne oluyor? Nasıl kaybettiniz lan?
Hazırım.
Ee, ölüyorum. Öldüm. Bizim çocuklar bu maçı satacak da. Nasıl satacaklar hiç bilmiyorum. Zaten bottayım. Ahri geldi. Ahri'yi kestim. Birinin daha gelmesi gerekiyor. Niye bekleyip biri daha geldikten sonra fight yapmıyorsunuz derler adama. Ha, bunun sebebi ne mesela? Bunu biri bana anlatsın bunu.
Leziz.
Ejder var.
Hadi gidelim.
Mecbur Ejder'e gideceğiz şimdi. Yoksa top lane'e çıkacaktı.
Kara göründü.
Bak daha gelmedim. Bir saniye bekleyin. Ben de geleyim arkadaşlar. Daha gelemedim. Enayi gibi fight yapacağız burada. O ne?
Yakalayamaz ki. Çok heyecanlı.
O ne? Sen onu kovala.
Yüzercesine.
Siz alın ejderi. Biz de kuleyi alalım. İnhibitörü alalım. Al. Güzel. Şimdi Rabadon alalım. Bir tane Rabadon sıkıştıralım buraya. Durumumuz hala bayağı iyi. Tek atamayacağımız adam Shen ve Nautilus. Onun dışındakiler biraz da Vi zorlayabilir.
Bir numara görmek ister misin?
Neredesin kanka? Buralarda bir yerde misin peki? Şurada mısın peki? Bu minyon dalgasının ittirilmesine izin vermek istemiyorum. Ne oluyor?
Şıp diye.
Savaşıyoruz mu burada? Aptal bir savaş daha başlıyor gibi burada.
Tilkiden kaçamayacağım.
Hmm.
Koşalım.
Yatın oğlum aşağı. Ölüyorum.
Oğlum bana niye vuruyor kule? Kule bana vurdu ya. Herkes vuruyor adama. Bana niye vuruyor? İyisin kanka, sen de bir şeyler yapmaya çalışıyorsun da. Çok olmuyor gibi be. Kötü oynamadı gerçi de. Evet. Arkadaşlar güzel bir maçtı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, eğlenceli bir oyundu. Eğlenceli bir videoydu diye düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize hayırlı Ramazanlar.